Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Lifestyle programından herkese merhabalar. Sevgili izleyicilerimiz, bugün firma sahibi Aladdin Olcay'a konuk oluyoruz. Kendisiyle birlikte inşaat ve perakende sektörü hakkında konuşacağız. Aladdin Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz, çok teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim. Biz de iyiyiz.
Gayet güzel. Aladdin Bey, dilerseniz ilk olarak sizi tanıyalım.
Ben 1979 Adana doğumluyum. Şanlıurfa'dan göç etmiş yıllar önce. Adana'ya göç etmiş bir ailenin ferdiyim. Adana'da doğup büyüdüm. Yaklaşık bir 10 yılım dışarıda geçti. Çeşitli illerde bulundum. Tekrar Adana'ya dönüş yaptım ve Adana'da işime başladım. Burada işim burada yürüdü. Taş yerinde ağırdır herhalde. Burada benim kısmetim de buradaymış galiba.
Evet, öyleymiş.
İşlerim burada daha iyi yürüdü. Burada kaldım. Buradayım, Adanalıyım, buradayım.
Gençliğinizde daha çok seyahat halindeydiniz ama.
Evet, çocukluk, gençlik yıllarım, 20'li yaşlardan önceki yıllarım daha çok dışarıdaydı. Gurbet hayatım vardı. Bir anlamda çocukluğumu dışarıda, gurbette geçirdim.
Evet. Biraz firmanızdan bahsedebilir misiniz?
Firmamız 2000'li yıllarda kurulmuş küçük bir nalburiye dükkanıydı. Oradan nalburiye dükkanından biz biraz daha büyüdü işlerimiz. Bazı kalemlere değiştirdik. Özellikle seramiğe yöneldik. Seramik biraz daha bana cazip geldi, güzel geldi. Çünkü seramik diğer ürünlere göre modayı takip eden bir sektör. Uluslararası, Türkiye'de de seramik dünyada sayılı isim yapmış.
Ve önü çok açık bir sektör aslında.
Evet, önü açık bir sektör. Modaya yakın olduğu için benim de ilgimi çekti. Ben de biraz böyle takip etmeye meraklıyım.
Hı hı.
Belki de ondan dolayı seramik beni çekti. Ben de seramikle biraz daha büyüdük, bir yerlere geldik.
Peki ne kadar çeşidi oluyor seramiğin?
Seramiğin sınırı yok. Sınırı yok. Yani tasarımla ilgili nasıl modanın sınırı yoksa her yıl Avrupa'da bir, Türkiye'de de mesela onun UNESARA bizim fuarımız İstanbul'daki her yıl uluslararası dışarıdan misafirler gelir.
Çok fazla.
Bu anlamda yani sektörde Türkiye'de yani dünyada isim yani lider vasıfta diyebiliriz İspanya, İtalya'dan sonra Türkiye'de de seramik artık dünyada isim yapabiliyor artık yani.
Evet. Peki çalışmalarınızda nasıl bir yol izliyorsunuz? Önceliğiniz neler oluyor?
Çalışmalarımız öyle biz daha çok piyasaya göre mesela arz talep meselesi bu. Vatandaş, insanlar ne istiyorsa biz onu sunuyoruz. Tabii modayı da takip ediyoruz çünkü yönlendiriyoruz, ürünleri takip ediyoruz.
Yönlendiriyorsunuzdur da.
Hangi ürünler bizim de mesela fabrikanın Ar-Ge çalışmaları vardır, ürünü sunar. Biz de fuara gidip hangi ürünleri satabiliriz? Müteahhit grubu hangi ürünleri alır veya Vatandaş hangi ürünleri ister? Bunları takip ediyoruz. Ürünlerimizi stoğumuza alıyoruz. Sunmak için de teşhir salonlarımıza, showroomlarımıza sunuyoruz. Ve burada bir anlamda fabrikanın ürünlerini vatandaşa, insanlara sunmuş oluyoruz. Bu şekilde yürüyor zaten seramik sektörü.
Evet, evet. Hem inşaat hem de aslında perakende sektöründesiniz.
Evet, zaten biz ilk önce parakendeyle başladık bu işe. Parakende sektöründe bayağı bir ilerleyince konut alanına merak saldım. Konut alanında mesela dışarı gittiğim zaman mesela görüyordum mesela konutları falan yapılış şekli, yurt dışında görüyorum. Konutta böyle evle ilgili sürekli merakım vardı. Konut alanına da girdik. Parket sektöründen güç alarak hem maddi olarak bu anlamda konuta da girdik. Orada da bir yerlere geldik yani.
Evet. Peki şu an sizce sektör nasıl bir yol izliyor?
Sektör, parakende sektörü zaten müteahhit sektöründen bağımsız olamaz. Tabii bu anlamda biliyorsunuz Türkiye çeşitli badireler atlattı. Hala biraz etkisi var.
Hı hı.
Hala etkisi var. Sektörde nasıl bir yol izlenmeli? Biraz daha tedbirli olmalı. Yine işi bırakmamalı. Yani biraz hani hızlı bir aracın gittiğini düşünün. Vitesi küçültmek lazım daha doğrusu ama gitmekten vazgeçmemek lazım.
Kesinlikle öyle.
Durmak da iyi değil. Hız yapmak da iyi değil. Vitesi küçültmek lazım.
Orta yolu bulmak lazım.
Tabii tabii orta yolu biraz vitesi küçültmek lazım.
Evet, peki inşaat sektörü için?
İnşaat sektörüyle parakende işte paralel, birbirine paralel.
Ha, birbirine bağlantılı olduğu için.
Aynı şeyi söylüyorum. Evet evet. Parakende sektörü de öyle, inşaat sektörü de öyle. Çünkü ikisi birbirinden bağımsız düşünülemez. Birbirine bağlı. Çünkü inşaatın en az 300 kalem bağlantılı olduğu sektörler var. PVC grubu. Çünkü her sektör şu anda hızını azaltmak zorunda, ileriye dönük planlarını yapmak zorunda.
Peki sizin ileriye dönük planlarınız var mı?
Ben biraz hayalperest bir insanım.
Güzel bir şey.
Evet, her zaman hayallerim oldu. Ama hayali kurarsınız, doğru zamanı, doğru anı beklemek lazım. Zor şeyleri kolayken yapmak lazım. Şimdi ama şu an bazı şeyler zorlaştı tabii. Ona göre tedbir almak lazım. Hayallerim var. Daha güzel şeyler yapmak istiyorum. Bu aralar biraz daha böyle temkinli gidiyorum. Hayallerim her zaman var. Ben biraz, evet, hayal kur, hayalsiz olmaz.
Evet, güzel. Her zaman hayal kurmalı insan.
Evet.
Kesinlikle öyle. Peki bu sektöre adım atmak isteyen genç meslektaşlarınıza ne gibi önerilerde bulunursunuz?
Önerilerim çok farklı olmaz. Belli bir bütçeyle önce bütçesini ayarlaması lazım. Yani neyim var? Ben önce onu bir defa masaya koyması lazım. Ne yapmak istiyorum? Yapabilir miyim? Piyasa şartları buna el veriyorum. Bu dört şeyi önce gözden geçirmesi lazım. Yani bunlar oluşmadığı sürece başarı olmaz. Ne yaptığını bilemezsin. Mantık çerçevesinde ilerlemesi lazım, düşünmesi lazım.
Ben kendim düşünürüm. Yani burada bir şeyler yaparım. Ama piyasa bunu kabul eder mi? Ne derece kabul eder? Nereye varır? Satabilir miyim? Satamaz mıyım? Çünkü insan bir şeyler yapmak istiyorsa dışarıya bağlı bir şey. Piyasaya bağlısınız. Yani bir iş yapıyorsanız mutlaka piyasadan haberdar olmalısınız. Devleti takip etmelisiniz, piyasayı takip etmelisiniz, her şeyi takip etmelisiniz.
Tabii ki.
Bütün bunları bir araya getirip taşları oturtmak lazım. Bir donuma taşı gibi.
Zaten evet, hepsi birbiriyle bütün olduğu için.
Tabii tabii tabii. Evet, evet. Hayatın genel olarak da hayat da budur yani. Mesela ne yaparsanız yapın. Normal hayatta da mesela ileriye dönük plan yaparsınız. Evlenmeyi düşünüyorsanız bile mesela önce ben koltuk alırım, bir çeyiz alırım. Alacağım kız nasıl? Acaba mutlu olabilir miyim? Hepsinin planı aynı aslında. Hayatın genel anlamı böyle.
Evet.
İnşaat da böyledir yani.
Evet. Peki firmanızda toplam kaç kişilik bir ekiple çalışıyorsunuz?
Yaklaşık inşaat olarak inşaatta sınır yok. Çünkü inşaatı ne kadar yaparsanız insan gerekiyor, yani çalışan gerekiyor, elektrik, sucu. Ama parakende olarak şu an 10 kişi, 10 ekibimiz var. İnşaatta da bazen 10 oluyor, bazen 20 oluyor.
Çok zahmetli bir iş olduğu için
Zahmetli bir iş, kalem çok. Yani en ufak bir tamirat için usta çağırmak zorundasınız. Sürekli böyle bir şey var. Hiyerarşi bir çalışma var.
bir koşuşturma var. <laughs> Evet.
Koşuşturma var, evet, evet.
Aladdin Bey, sohbetimizi sonlandırmadan önce bizi buradan izleyen izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Hayatın anlamıyla ilgili dediğim gibi yani hayatta ne yaparsanız yapın hayallerinden vazgeçmesinler. Hayal kurmak iyidir. Yani mantık sizi A noktasından B noktasına götürür ama hayal gücü sizi her yere götürür.
Kesinlikle.
Hayallerinden kimse vazgeçmesin. Tabii hayalleri kurarken her zaman hayatın anlamını bilerek, anlayarak yapmalarını tavsiye ederim.
Ve istemeleri gerekiyor.
İstemeleri gerekiyor. Yani bu dört şeyi, bu dört kuralı her zaman akıllarında bulundursunlar.
Hı hı.
Başarı hiçbir zaman imkansız değildir.
Kesinlikle. Çok doğru söylediniz.
Her zaman başarılı olursunuz.
Evet, çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgili izleyicilerimiz, böylelikle firma sahibi Aladdin Olcay ile gerçekleştirmiş olduğumuz bu keyifli sohbetin sonuna geldik. Hoşça kalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.